Arkadaşlar, şimdi kulaklığımızı kutusundan çıkarıyoruz. Evet, kıpkırmızı bir kutuyla çıkıyor. Ekstra kutu çıktı içinden. Bakıyoruz. Evet, burayı da açıyoruz. Canavar şu an çıktı. Burada bir tane de. Evet. Burada nerelerde kullanabileceğimiz bir görsel. Evet, çok güzel bir koruma çıktı. Evet. Burada ekstra petleri var. Çok güzel yumuşak bir dokusu var. Güzel. Gayet güzel. Tabii nasıl takıldığı konusunda en ufak bir fikrim yok. Bunu öğreneceğiz kullandıkça. Evet. İşte bu ağırlığı falan. Hissiyat. Evet. Yumuşaklığı şu an gayet iyi. Görüyorsunuz. Evet. Mikrofonu da bu şekil. Güzel. Evet. Bir şekilde taktım. Evet, şu jelatin açma olayı. Yakınlaştırayım burayı. İşte bu. Rahatlık. Rahatlama hissi. Bu olacak arkadaşlar. Jelatin çıkarırken. Bu logo da mükemmel. Zaten büyük yayıncılarda görüyordum bu kulaklığı. Aynısını almak istedim ve ben de bu yayın işlerini yapıyorum. Yani çok özendiğim bir kulaklık. Şimdi bunu bilgisayara takıp ve performansına bir de o şekil bakalım. Mikrofon testi falan. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik kutu içeriği böyle. Galiba bir şey de var. Bir saniye, bir adaptörleri var diyebiliyorum. Kaliteli. Evet, bu kablosu, kablo örgülü bir kablo ve 7.1 özelliğini görüyorsunuz burada. Burada mikrofon açıp kapatabiliyorsunuz. Burada kulaklığın ses seviyesi gayet mükemmel bir ürün. Yani inşallah sizler de ulaşabilirsiniz imkanınız olursa ya da indirime girer. O şekil. Kablo kalitesi de güzel geldi bana.
Bunu şimdi bilgisayara takacağız ve evet arkadaşlar, testimize devam ediyoruz. Şimdi mikrofonu, evet, şu an nasıl geliyor bilmiyorum ama yaklaştıkça büyük ihtimalle kulağınız delinebilir. Dikkat edin buna. Yani ben aşırı derecede beğendim. Yani parasını kesinlikle hak ediyor. Artı kulakta duruşu falan. Yani daha ne